Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayız. Şimdi sizlere brownie tadında ıslak kek tarifi vereceğim. İlk önce malzemelerimizi sayalım. 2 tane yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı kakao, 1,5 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin, 2 su bardağı kadar da unumuz var. Kekimizi ıslatmak için, sosumuz için 1,5 su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı ama bir parmaktan eksik şekerimiz olacak. İlk önce yumurta ve şekerimizi çırpmakla başlayalım. İlk önce kek harcımızı hazırlayacağız. Bir yumurtayla, iki yumurtayla bir su bardağı şekerimizi çırpacağız. Ne kadar çok çırparsanız o kadar güzel kabarır kekiniz. Evet, yumurtayla şekerimizi güzelce köpürene kadar çırptık. Şimdi bir su bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. Bir su bardağı sütümüzü döküyoruz. Hafif şöyle elimizle karıştıralım. Evet. Sonra 3 yemek kaşığı kakao, 1,5 paket kabartma tozu, sonra bir paket de vanilimizi dökeceğiz. Bunları da biraz karıştıralım. Aynı şekilde.
2 su bardağı unumuzu dökeceğiz ve güzelce bütün malzememizi güzelce karıştıracağız. Ondan sonra yağlanmış borcamımıza dökeceğiz. Kekin altını yağlamayı unutmayın. Kekimiz yapışırsa çıkmaz. Yani. Şimdi güzelce çırpalım. Kek harcımızı güzelce çırptık. Yağlanmış borcamımıza dökeceğiz. Evet arkadaşlar, kek harcımızı döktük. Şimdi kekimizi fırına atacağız. Önceden ısıtılmış 180 derecede 35 dakika kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Evet arkadaşlar, kekimizi fırından çıkardık. Şimdi kekimizi ılımaya bırakıyoruz. Kekimiz ılıkken sosumuzu yapacağız. Kekimiz ılık, sosumuz sıcak olacak. Şimdi sos malzememizi yapmaya geçelim. Sos malzememiz için 1,5 su bardağı sütümüzü ocağımıza aldık. 1 su bardağı şekerimizi, Bir su bardağından bir parmak eksik olacak ama bunu unutmayın. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı, 2 su bardağı kakaomuzu ekliyoruz. Kaynayana kadar sürekli karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kekimiz ılık, sosumuz sıcak olacak. Sosumuzu hazırladık. Sosumuzu dökmeden önce kekimizi kürdan yardımıyla her yerini böyle deleceğiz ki aralarına sosumuz gitsin, kekimiz güzelce ıslansın. Evet. Şimdi kekimizi sosumuzu dökmeden önce keseceğiz. Evet. Şimdi sosumuzu bütün her yerine gezdireceğiz. Her yerine dökeceğiz. Hani sos çok geldi diye düşünmeyin. Bu sos bütün kekin içine tamamen gidecek. İçi de ıslanacak çünkü. Onu bir saat boyunca bu şekilde bekleteceğiz. Kekimiz sosumuzu çektikten sonra servisimizi hazırlayacağız. Brownie tadında ıslak kekimiz hazır. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve zili açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda, bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.